İyi akşamlar dostlar. 7 Şubat 2024 18.16'da arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna adını unutturmuş olarak arkadaşlar şu anda çok revaçta olmayan, gündemde olmayan bir hisse arkadaşlar. Gıpta Ofis Kırtasiye ve Promosyon Ürünleri İmalat Sanayi AŞ'den bir yeni iş ilişkisi haberi geldi arkadaşlar. Bu şirket için oldukça büyük bir haber, onu söyleyelim. Özet bilgi yeni iş ilişkisi olarak karşıma çıktı. Zaten arkadaşlar hisse yükseliş trendindeydi ama bugün tabii eksi 3 ile kapattı. Eksi olan, ufak eksi olan endeksimizi eksi 3 ile kapattı. Bakalım ne olacak önümüzdeki günlerde. Şimdi baktığımız zaman olumlu olması beklenmektedir diyor. Yeni iş ilişkisinin ortaklık faaliyetinin etkisi. Haberimize okuduğumuzda şirketimiz ile yurt içi merkezi bir firma arasında 7 Şubat 2024 tarihinde KDV hariç 5 milyon 20 bin 865 Amerikan doları arkadaşlar. Türk lirası olarak karşına zaten aşağıda yazmış. 153 milyon 311 bin 610 TL tutarında sipariş sözleşmesi imzalanmış olup üretim tesislerimiz yüksek kapasiteyle çalışmaya devam etmektedir diyor. Kamuoyu ve yatırımcılarınızın bilgisine sunarız demiş arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Şirket için güzel haber, onu söyleyelim. İnşallah arkadaşlar yukarı doğru füze bir şekilde gider. Ama zaman ne gösterir hep beraber bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.